Ne oldu? Dedeyi mi kaçırdın? Şimdi de benim arabamın anahtarını mı kaçırıyorsun? Buraya gel, arabamızın anahtarı kaybolur. Hadi bana veriyorsun. Ah! Adacığım ne yapıyorsun? Biraz yavaş ya. Beylemciğim bir daha kaçırma lütfen anahtarımızı. Dedenizi kaydırın. Hayır, gözlüğümü veriyorsun. Gözlüğümü veriyorsun.
Tamam tamam tamam.
Nerede Beylem? Beylem gel bakalım buraya. Ne oldu? Hayır hayır, gözlüğümü veremem, hayır. Kaydır bakalım dedeyi. Kaydır. Bakayım dedene. Göster. Evet, çok güzel. Onun, onu kaydırabilirsin işte. Evet canım. Evet. Evet, ayakkabısı var, yürüyebilir. Evet canım. Tamam. Kaymak istiyormuş. Kaydır hadi. Ya da salıncakta da sallayabilirsin biraz.